Herkese iyi günler arkadaşlar. Ee, bugün iki konu üzerinde duracağız. İlk konumuz e, L Y S bildiğiniz gibi başvuruları başladı. E, L Y S başvurularında ücretler konusu. E, bildiğiniz gibi her şeyde zam olduğu gibi ücretlerde bir zam var. E, ama çoğu öğrenci e, zamı çok fazla olarak görüyor ya da çok fazla olarak biliyor. Bu yanlış e, algıyı bugün inşallah kapatacağız. İlk olarak arkadaşlar bildiğiniz gibi Y G S'de altmış T L gibi bir e, ücret ödedik. Ödediniz. Y G S altmış T L arkadaşlar. L Y S altmış T L artı değil. Sadece Y G S altmış T L. Y G S zaten size altmış T L ödediniz arkadaşlar. L Y S'deki durum nasıl biliyor musunuz? L Y S'deki durum arkadaşlar. Mesela siz sayısalcısınız. Birinci oturum, ikinci oturum olmak üzere matematik, geometri ve F K B olan fizik, kimya, biyoloji gireceksiniz. Zaten bildiğiniz gibi matematik, geometri aynı oturumdadır. Fizik, kimya, biyoloji aynı oturumda bir hafta sonra yapılır. Bu iki oturum için her biri için kırkar T L vereceksiniz. Yani bir oturum kırk T L arkadaşlar. Yani siz iki oturuma girerseniz seksen T L vermiş olursunuz. üç oturuma girerseniz, yani edebiyata gireceğim dersiniz mesela, sayısalcıysanız örnek veriyorum. O zaman yüz yirmi lira vermiş olursunuz. Hani işin aslı bu. Hani onun için fazla kafanızı kurcalamanıza gerek yok. Hani çoğu söylenti var. Y G S'de altmış T L'nin üzerine hani sanki L Y S tekrar altmış T L yatıracağız. Ee, işte kırk kırk tekrar devam edeceğiz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Oturum başına kırk T L vereceksiniz. Bu kadar kolay bir şey. Ee, ama gerçekten eleştirmeye yatkın, e, açık bir sınav. Çünkü gerçekten bu sene yaptıkları o silgi ya da ne bileyim, e, sınava bir dakika geç kalan öğrenciden alınmaması gerçekten, e, can yakan şeyler. E, o kadar kişinin emeğinin karşılığını alamaması gerçekten çok kötü. E, ve bunun üzerine ücretlerin de bu kadar pahalı olması gerçekten çok ironik bir şekil. Ama yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. E, Türkiye'nin eğitim sistemi, bunları kabul etmemiz lazım. Bunları kendimize alıştırmamız lazım. Şu anda yapabileceğimiz hiçbir şey yok çalışmaktan başka. E, her şeyin inat çalışın arkadaşlar. E, Y G S sınav sonuçları açıklandı. L Y S için belki umutlarınız bitiyor olabilir. Kendinizi o şekil sakın ve sakın, e, şey yapmayın. Çünkü L Y S'dir sizi yerleştirecek olan, Y G S değildir arkadaşlar. Bunu kesinlikle bilin. E, size şöyle örnek vermek istiyorum tekrardan. E, bizzat kendi, e, tanık olduğum insanlardan örnek veriyorum arkadaşlar. Y G S sıralaması, bakın tekrar söylüyorum. Y G S sıralaması yetmiş bir bin. Y G S iki arkadaşlar bu dediğim. Y G S iki sıralaması yetmiş bir bin. Arkadaşın sıralaması Y G S ikiden M F üçte yirmi iki bin beş yüz gibi bir sıralama yapmıştı arkadaşlar. Ve Hacettepe bilgisayar bölümünü kazandı. Ee, inanın imkansız bir şey değil. Siz yeter ki isteyin arkadaşlar. Hani sizin istemenize bağlı. Yani siz bir şeyleri istedikten sonra emin olun bu iş olacaktır arkadaşlar. Hani kimsenin lafına, sözüne bakmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Kendi yolunuza bakın. Emin olun başarılı olacaksınız zaten. Aynı şekil iki yüz binlerden, üç yüz binlerden elli binlere, yüz bine çeken öğrenciler var. Bunları çekerken de emin olun çalışarak çekiyorlar. Siz de çekebilirsiniz. Ee, her şeye inat okuyun arkadaşlar. Ee, her şeye inat başarmaya çalışın. Çünkü ülkenin gidişatı, e, ve etnik yapıya baktığımızda gerçekten artık, e, gerçekten hani özellikle sağlık alanında bölümler kazanmaya çalışın. E, çalıştıkça zaten, e, emeğinizin karşılığını alacaksınız. Hani Y G S olmadıysa, e, muhakkak, e, L Y S'de alacaksınızdır. Dediğim gibi çalışmayı asla bırakmayın. Sürekli video çekmeye çalışıyorum. E, çeken örnekler çok fazla. E, direkt belge olarak gösteremiyorum arkadaşlar. Elimde imkanlarım çok kısıtlı. Ama size söylemek istediklerim, e, çok fazla. Çünkü çok örneklerini gördüm. Y G S'de yetmiş binden yirmi binlere, elli binlerden on bin, on beş binlere çekenleri çok gördüm. Çok gördüm. Ama şöyle bir durum da var. Ee, Y G S'de arkadaşlar altı bin iki yüz gibi bir güzel bir sıralama yapmıştı bir arkadaşımız. Y G S ikiden bahsediyorum tekrardan. Ama örnek sonuçta Y G S ikiden M F ikide kırk iki bin gibi kötü bir sıralamaya geriledi. İnanın bu arkadaşlar da var. Yani sakın ha sakın her şey bitti demeyin. Hiçbir zaman demeyin. Zaten T M'yseniz hiç demeyin. Edebiyat olsun, matematik olsun güzel netler sizi istediğiniz yere getirecektir. Ee, bu videonun e, sonunda da şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağım. Ee, neler istediğinizi bize belirtin videonun altında. E, fikirlerinizi söyleyin. Biz bir şeyler yapalım, uğraşalım, emek verelim. Ee, sizin faydanız olabilecek her şeyi burada yapmak istiyoruz. Bizim e, amacımız bu. Adı üstü Y G S L Y S yardım grubu olarak kurulduk. Hani böyle Y G S L Y S adında böyle bazı şeyler olduğunda mesela işte fiyatlar hakkında bilgilendirdik sizi. Ya da ne bileyim hani böyle akla takılan bir şeyler varsa sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırız. Videosunu çekeriz, hazırlarız. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kolay gelsin.